Evet, merhaba. Bugün inceleyeceğimiz şirket TAV Havalimanları. Bu şirkete genel olarak bir değineceğiz. Şirket Yıldız Pazar'da faaliyet gösteriyor. Ulaştırma sektöründe 1997 kuruluş tarihi, adet payı var. Halka açıklık oranı %47, yaklaşık %48. Burada da şirketin iştiraklerini görüyoruz. Bu şirket yer hizmetleri, yiyecek, ulaştırma, havaalanlarının inşaatı, kuleler, bunlarla ilgili genel olarak bütün işlemleri kendisi yapıyor. Uzun vadeli bir araştırma, 60 dönemlik, 60 çeyreklik verileri baz alıyorum. Şimdi geçelim bilanço yapısına. Bilanço yapısına baktığımızda nakit ve nakit benzeri 5 milyon civarında para var. Duran varlık kalemlerinde bir artış olduğu bariz şekilde görülüyor. Yükümlülüklerine baktığımız zaman kısa vadeli çok ciddi bir yükümlülükleri görünmüyor. Toplam borç varlık oranı %70 seviyelerinde görünüyor. Kısa vadeli finansal borçların kısa vadeli borçlara oranı sektörün biraz üzerinde görünüyor. Likidite oranlarına göz atalım. Likidite oranlarında yine sektör ortalamasında rakamları görüyoruz. Cari oran 1 seviyelerinde, likidite oranı 0.90 seviyelerinde, nakit oranı ise 0.56 seviyesinde. Faaliyet etkinlik kısmına bakalım. Stok devir süresi, stok devir hızı sektörün biraz altında, süre olarak üzerinde. Alacak devir hızı yine sektörün biraz altında görünüyor. Ticari borç devir hızı aynı şekilde sektörün birazcık altında. Dönem varlık devir hızı sektörün biraz altında. Evet, hep bu şekilde devam etmiş zaten. Maddi duran varlıkların devir hızı geçmişte sektörün üzerindeyken artık birazcık altında seyrediyor. Aktif devir hızı da yine aynı şekilde sektör altında. Nakit döndürme süresi sektöre göre biraz daha uzun. Satış karlılık yapısına baktığımızda satışlar son dönemde ciddi anlamda artmış olarak görünüyor. Satışlar 18 milyonu görmüş durumda, son açıklanan verilere göre. Burada başlangıcı 1 kabul edersek son dönemde bist 113 kat getiri sağlamışken hisse 19 kat getiri sağlamış olarak görünüyor. Hisse başına kar durumu 5 seviyelerinde, hisse başına kar. Gider kalemlerini incelediğimizde genelde sabit Esas faaliyet giderlerinde değişkenlik gösteriyor. Diğer kalemler sabit gibi. Evet, burası önemli. Yabancı para yükümlülükleri kısmında şirket avantajlı pozisyonda, elinde daha fazla yabancı para bulunduruyor yükümlülüklerine göre. Malum kriz dönemlerinde elinde borcu olmayan ya da daha doğrusu döviz pozisyonu sağlam olan şirketler tercih etmek önemli. Yatırımda öne çıkan sektör içindeki firmalar olarak incelediğimizde son 3-2 yıllık verileri baz alalım. Şirket yatırımları 47 milyonluk bir rakama ulaşmış görünüyor. Bunun satışlara etkisini görüyoruz. Burada tek tek rakamlara değinmiyorum. Değindiğim zaman süre gerçekten çok uzun oluyor. Yani 1 saat, 1,5 saat sadece özet olmasına rağmen. O yüzden olabildiğince sadece üstünkörü değinip geçiyorum. TAV Havalimanları'nın maddi ve maddi olmayan varlıkları 2022 12'de 17 milyonken bu toplam varlıkları içerisinde %53'lük pay oluşturuyormuş. 2022'ye geldiğimizde 47 milyonluk yatırımla toplam varlıklarının içerisinde %56'lık pay alıyor. Yatırım artışları %75, %175 artış gösteriyor. FK'sı ise 15 görüyoruz. Hisse oran analizine baktığımızda yıl sonlarını baz alarak halka açıklık oranı %40 seviyelerinden %48'lere gelmiş. Cari oran yine yakın rakamlarda 1. Dönem varlıkların aktif içerisindeki payı biraz azalmış görünüyor. Likit oran aynı şekilde azalmış görünüyor. Aktif karlılık oranı düşmüş biraz. Ama ilerleyen dönemlerde artma ihtimali var. Şirketin faaliyet raporlarındaki belirtme bu şekilde. Yine inceleyeceğiz. Esas faaliyet kar marjı %25'ten 21'lere düşmüş. FAVÖK marjı %40'tan %30'lara düşmüş. Firma değerine baktığımızda 11 milyondan 49 milyonluk bir değerlere ulaşmış olarak görünüyor. Firma değeri, defter değeri 1.87'lerden 2'lere çıkmış. FK'lar değişkenlik gösteriyor. Yine bunu geçmişe dönük olarak uzun vadeli bakacağız. FK sektörel 6 seviyelerinde görünüyor. Aktif büyüme oranına baktığımız zaman %50'lerde %62'lere gelmiş. Esas faaliyet karı büyümeler çok yüksek görünüyor ama önceki dönemler zarar olduğunu göz önünde bulundurmak lazım. Net satış büyümeleri %235 artmış görünüyor. ROIC yatırımın geri dönüşü 8. Eski değerlerini yakalamış gibi pandemi öncesi dönemleri. Kısa vadeli borçların aktifler içerisindeki oranı 17 seviyesinde. Toplam borç büyümeye baktığımız zaman 50'lerden 60'lara gelmiş yüzde. Ama sektörün ortalamasında borçluk oranı, ihracat oranı %30, 60'lara gelmiş.
Yabancı para yükümlülüklerini burada tekrar görüyoruz. Yurt içi satışlar ve yurt içi satışlar. Yurt içi satışları daha fazla olan bir firma. DuPont analizine hızlıca bakalım. Net kar marjı %10 olarak görünüyor yıllıkta. Sektör ortalaması %15. Aktif devir hızı %20, 26 görünüyor. Sektör ortalaması 62. Aktif karlılık 2.79 görünüyor yıllıkta. Ortalama, sektör ortalaması 9.51. Borçluluk oranına baktığımız zaman %72 sektör ortalamasında. Temettü geçmişine, bedelli bedelsiz geçmişine bakalım. Şirket çok fazla bedelli yaptığı görünmüyor. Bir 2009 yılında bedelli yapmış. Ondan sonra 2012 itibariyle neredeyse hemen her yıl temettü ödemesi gerçekleştirmiş. 2021 hariç. 2022 faaliyet raporunda da temettü ödenmeyeceği bilgisi yer alıyordu. Kâr marjlarına baktığımızda şirketin pandemi döneminde sadece bir bozulma görülüyor. Onun haricinde aynı seviyelerde paralel ilerliyor. Hisse fiyat karlılık ilişkisine baktığımızda başlangıç değeri 1 olarak kabul ediliyor. Şirketin karlılığı ve fiyatı arasındaki oranı gösteriyor bize. Yine satışlar ve piyasa değerini görüyoruz burada da. Lütfen detaylı incelemek isterseniz videoyu duraklatıp büyük ekranda inceleyebilirsiniz. Tek tek rakamlara değinmek, telaffuz etmek istemiyorum. Evet, FK'ya uzun vadeli baktığımızda 2008'den bu yana 24, 15, 27, 26, 40, 23, 17, 14, 11, 13, 15, 11, 10, 13, 10, 9, 12, 8, 9. Pandemi dönemine geldiğimizde tabii ki yazılan zararlar FK'yı görmüyoruz. Ama öncesinde genel olarak baktığımızda şirket 10 ve 15 FK seviyelerinde gezindiğini görüyoruz. 3.20 lira kadar düşmüş. Özet analize baktığımız zaman yine burada son 5 dönem, yani 4. çeyrekler, yıllık veriler burada görüyoruz. Net satışlardaki büyümeyi görüyoruz. 3 milyon TL'lerden 18 milyon TL'lere kadar gelmiş bu rakam 2018 yılında. Esas faaliyet kâr zararı 1 milyondan 3.8 yaklaşık 4 milyona ulaşmış. Satışlarla kıyaslandığında aradaki fark oransal olarak biraz düşük. Öz kaynakları 6 milyondan 25 milyona çıkmış olarak görünüyor. Piyasa değeri 8,5 milyondan sene sonu 33 milyonluk rakamları görmüş. 34 milyonluk rakamları. İhracat oranına baktığımızda %30'lardan %60 seviyelerine çıkmış. İhracat artan bir şirket. Şirket haberlerine değinmeyeceğim. Şirket puanlama kısmında da bu programı kullananlar bilir. Yaşar Erdinç'in modellemeye göre ulaştırma sektörü için bir modelleme yapılıyor. Burada Yaşar Hoca'nın kriterlerine göre şirketler puanlanıyor. Ulaştırma sektörü için zaten şirketler burada.
En yüksek puan alan Türk Hava Yolları, sonrasında Gürsel, Trabzon Liman, Çelebi ve TAV Havalimanları. Orta seviyelerde görünen bir puana sahip. Öz sermaye karlılığını görüyoruz. Özet olarak FK'sını görüyoruz. Son dönem piyasa değerini görüyoruz. Piyasa değeri defter değerini, piyasa değerinin net satışları oranını görüyoruz. Esas faaliyet karı oranını görüyoruz. Net kar büyümesini görüyoruz oransal olarak. Net karın yıllık marjını görüyoruz. Sharpe oranı. Net satışlardaki büyüme, öz sermayedeki büyüme ve toplam borç büyüme oranını görüyoruz. Son olarak bir de yine bu şirketin bize sunduğu geleceğe dönük fiyat değerleme kısmı var. Burada şirkete istikrar puanına göre dikkate alınmasını gösteriyor. 2 ve üzerindeyse istikrarlı, 2 ve altındaysa verilere çok güvenmeyin diye uyarısını bulunuyor. Ben burada bu değerlemeyi yaparken 5 yıllık ortalamayı göz önünde bulunduracağım. Yıllık satış büyümesi, net kar marjı, FAVÖK marjı, esas faaliyet kar marjı, bu oranlara göre, bu rakamlara göre önümüzdeki 5 yıl için bir tahminde bulunuyoruz. 5 yıllık ortalamaları baz alıyorum ve bu oranlara göre hesaplamayı yaptırıyorum. Net satışların yüzde kaç büyümesi, FAVÖK marjının kaç olması, net kar marjının yüzde kaç olması gibi sorular soruyor. Ben onlara müdahale etmiyorum. 5 yıllık ortalamaya göre kendisi baz alıyor ve bu varsayıma göre önümüzdeki 5 yılda şirketin ulaşacağı değerleri bize gösteriyor. Burada Mart 2023'ü baz almıyorum. Mart 2024 itibariyle, yani şu an inceleme yaptığımız tarih 12.04.2023. Önümüzdeki sene itibariyle verileri dikkate alıyorum. Net satışlarını Mart 2024'te son 5 yıllık ortalamayı aldığımız zaman 36 milyon TL rakamlarına ulaşması bekleniliyor. Diğer rakamlarda ekranda görüyorsunuz. Ve yine burada piyasa çarpanlarına göre bir modelleme yapıyor. Piyasa çarpanlarının son bilanço dönemine, cari döneme ve varsaydığımız son 5 yıllık ortalamaya göre oranlarını gösteriyor ve buraya bize FK'nın ve firma değeri FAVÖK'ün yüzde kaç olmasını beklediğimizi soruyor. Burayı da yine 5 yıllık ortalamaya ve FK değer ortalamasına göre belirtiyorum. 15 FK belirteceğim tüm dönemler için. Firma değeri FAVÖK oranının kaç olmasını beklediğimizi soruyor. Yani ben yine buraya 10 yazıyorum. Faaliyet raporlarında da yanlış hatırlamıyorsam %10 ila 14 arasında büyüme bekleniyor zaten. Baktığımızda piyasa değerini gösteriyor bize. Mart 2024'te 47 milyonluk bir rakama ulaşıyor. Yukarıdaki hesaplamaya göre de 36 milyonluk bir rakamlı Mart 2024'te. Burada yine bu çarpanlara göre hesaplamamızı yapıyor ve hedef fiyat belirtiyor. Varsayımımıza göre hedef fiyat Mart 2024'te 177 lira olacak diyor.
Mart 2025'te 265 lira, Mart 2026'da 397 lira. Burada yine diğer piyasa çarpanları varsayımına göre diğer rakamları da gösteriyor. Son 5 yıllık ortalamada 2024'te 256 lira olmasını bekliyor. Hesaplıyor sistem. Diğer rakamları da burada bu şekilde görüyoruz. Faydalı bir program kullanabilirsiniz. Şimdi sıra faaliyet raporuna geliyor ve faaliyet raporunu inceleyeceğiz. Evet, geldik faaliyet raporuna. Şimdi faaliyet raporunda büyümeye odaklandık başlığı yer alıyor. Devam ettiğimizde faaliyet raporunun içerisinde yapılan vurgu hizmet süresi, işletme süresinin 30 yıla çıktığını ve yolcu taşıma sayısındaki rakamların tekrar pandemi öncesine döndüğü, yakalandığı yönünde. Ankara Esenboğa Havalimanı'nın işletme süresi uzatılmış. 2025'te bitecek olan süre 2050'ye kadar uzatılmış görünüyor. 300 milyon avroluk yatırım yapıldığından bahsediliyor bu raporda. İlk etapta 210 milyon avroluk bir yatırım yapılıyor. Sonrasında da en geç 2038'e kadar başlayacak ikinci etap yatırım vurgusu. Bununla birlikte 300 milyon avroluk bir toplam yatırıma ulaşılacağından bahsediliyor. Daha yüksek hedefler için hazırlıklarımız tamam vurgusu yapılıyor burada. Önümüzdeki 3 yıl içerisindeki hizmet verilecek yolcu sayısında %10 ila %14 arasında bir artış olacağı beklentisi iletiliyor raporda. 8 ülkede toplam 15 havalimanı işletmesi var. Yönetim kurulunun mesajını içeriğine baktığımız zaman yaklaşık 600 milyon avro tutarında öngördükleri bir Antalya Havalimanı genişletme yatırımı var. Terminal alanını bu yatırımla 2 katına çıkartacaklar. Perakende satış alanında 3 katına çıkarılması bekleniliyor. Ankara Esenboğa Havalimanı için de 2023 yılında yatırımlara başlanılacağı belirtiliyor. 2022-2025 yılları arasında yatırım yapacaklarını belirtiyorlar. Rusya ve Ukrayna savaşından oluşan trafik kaybını İngiltere, Almanya ve Avrupa'nın diğer kalan ülkeleriyle Orta Doğu'dan gelen yolcu sayısıyla kapattıklarını belirtiyorlar. Almatı Havalimanı'nın katkısının çok büyük olduğunu belirtiyorlar. FAVÖK'ün toplam %26'sı oluşturulan rakam ve bu havalimanının şirket içerisindeki mevsimsellik etkisini azalttığına vurgu yapılıyor. Yine burada da bir yatırım faaliyeti olduğunu belirtiyorlar. Yatırım sonrasında havalimanının kapasitesini en az 14 milyona çıkaracağını belirtiyorlar. Mesajın devamında dünya genelinde turizm sektörü %65 toparlanma gösterirken Türkiye turizminin %99 oranında toparlanma olduğundan bahsediliyor. 2022 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan belgeli 1.9 milyonluk yatak kapasitesinin 2028 yılında 2.3 milyona ulaşması bekleniyormuş. Yine havacılık sektörü ile ilgili beklentilerinden bahsediyorlar. Önümüzdeki 20 yılda ikiye katlayarak 20 milyara çıkaracağından bahsediliyor yolcu sayısının. Hizmet veren uçak sayısının da 40 bin artış olacağı yönünde bir beklenti var. 2030 yılına kadar tüm havalimanlarının, bu işlettikleri 15 havalimanının karbon nötr hale geleceğini taahhüt ediyorlar. Hali hazırda Antalya, İzmir ve Ankara Havalimanları karbon nötr statüsündeymiş. TAV Havalimanları'nın 8 ülkede 15 liman işletmesi olduğu belirtiliyor. Ancak bununla birlikte tam işletme olmasa da yeme içme faaliyetleri veya diğer faaliyetler gösterdikleri toplam 29 ülkede 108 havalimanı sayısı olduğu yönetici mesajları içerisinde belirtiliyor. 2022 yılı için hedeflerini iki defa revize ettiklerini ve yine de bu rakamın üzerinde bir hedef gerçekleştirme olduğundan bahsediliyor. 2022 yılında pandeminin finansal etkilerini tamamen geride bıraktıklarını belirtiyorlar. 2022 yılını 78,5 milyon yolcu sayısı ile tamamladıklarını ve önümüzdeki 3 sene için her yıl ortalama %10 ila 14 bir büyüme beklediklerini belirtiyorlar. Bu büyüme ile birlikte yine önümüzdeki 3 yıl içerisinde FAVÖK artış oranını %12 ile 18 arasında bir beklentileri olduğunu yazıyorlar. Almatı Havalimanı için 200 milyon dolar büyüklüğünde bir kapasite artırımı yapılacağından bahsediliyor. Antalya Havalimanı için 600 milyon avroluk bir yatırım yapılacağından bahsetmişlerdi. Yapılan yatırımlardan dolayı 2022 yılı içerisinde temettü veremeyeceklerini genel kurulda görüşmüşler ve muhtemelen yatırımlar devam ettiği sürece de belki birkaç yıl, 3 yıl temettü vermeyeceklerdir. Şirketlerin temettü vermesi elbette ki bekleniliyor. Ama yatırım yaparken temettü vermemeleri olumsuz bir durum değil. Sonuçta ileriye dönük olarak bir yatırım yapılıyor. Bu yapılan yatırımlar gelecekte çok daha iyi sonuçlar doğuracak. Bu beklentiyle yatırımlar yapılıyor. Dolayısıyla bu süreçte temettü vermemeleri de gayet normal karşılanmalı. Şirketin bu 29 ülkede 108 havalimanına hizmet vermesiyle ihracat oranlarının arttığından bahsediliyor ki bunu zaten mali tablolarda gördük. %30 seviyelerinden %60 seviyelerine geldi. Belki ilerleyen süreçte daha da artacak bu oran. Yine bu yönetici mesajında şuna da değinilmiş. Karbon nötr ve çevreye duyarlı olma politikasından dolayı işletmelerde kullanılan güneş enerjisi paneli yatırımlarını da artıracaklarmış ve bu yapılan artırımlar sonucunda da toplam elektrik tüketiminin %30'unu güneş enerjisinden elde edilebilecek hale geleceğinden bahsediliyor. Yine Ankara Havalimanı'nın yatırımından bahsediliyor ve sözleşme süresinin uzatılmasından bahsediliyor. Dış hat yolcusu 4. çeyrekte 2019 rakamlarını geçtiği vurgulanıyor. Almatı Havalimanı için yapılan yeni yatırımla dış hat terminalinin 2024 yılında hizmete gireceğinden bahsediliyor. Şu anki inşaat tamamlama yüzdesi %43'müş. Faaliyet raporu içerisindeki verilerden bir tanesi çalışan sayısı. Bu sayı arttığı sürece şirket gelişmeye devam ediyor öngörüsünde bulunabiliriz. 2020 yılında 13.221 kişi toplam çalışıyorken 2021'de 15.738'e çıkmış bu rakam ve 2022'de 17.843 kişi şirkette çalışıyor. Hedef gerçekleşmelerine baktığımız zaman 2022 için buradaki belirtilen şeyler ciro 970 ile 1.10 milyon euroluk bir beklenti varken 1.51 milyon euroluk gerçekleşme sağlanmış. Yani beklentilerin üzerinde. Toplam yolcu sayısında yine aynı şekilde 71-76 milyonluk bir beklenti varken 78 milyonun üzerinde bir yolcu taşıması yapılmış ve beklentilerin üzerinde. Dış hat yolcu sayısı 46-49 milyon beklenilirken 50 milyonluk bir rakama ulaşmış. FAVÖK marjı %28 ile 31 arasında olması beklenirken yine üst sınırda beklenti dahilinde 31 şeklinde gerçekleşmiş. Net borç FAVÖK oranı %5 %6 seviyesinde olması beklenilirken %5 seviyesinde tutulmuş. FAVÖK rakamını beklentisi 272 milyon avro ile 313 milyon avro arasında beklenilir. 322 milyonluk bir rakam gelmiş. Net kar 75 ile 105 milyon avroluk bir rakam beklenirken 122 milyon avroluk bir gerçekleşme var. Yatırım harcamaları 170 ile 190 milyon avro iken 175 milyonluk bir gerçekleşme var. Enflasyonun etkisine vurgu yapılmış. Enflasyondan dolayı da rakamların revize edildiği, arttığı yönünde bilgi var. Şimdi şurada yapılan toplam ciro 1.51 milyon avro demiştik. Bakın bunun 434 milyonu havacılıktan geliyor. 216 milyon avrosu yer hizmetlerinden geliyor. 109 milyon avrosu yiyecek içecekten geliyor. 72 milyonu bilişimden geliyor. 50 milyonu gümrüksüz satıştan geliyor. 50 milyonu özel yolcu salonlarından geliyor. Ve diğer olarak da 118 milyonluk bir ciroya katkısı var. Burada bütün gelir ve giderlerin dağılımını çok güzel bir şablon halinde göstermişler. 2023 ve 2025 yıllarına ait beklenti tablosu yayınlanmış. 2022 cirosu 1.51 milyon avro iken 2023 beklentisi 1.230 milyonla 1.290 milyon avro arasında bir büyüme bekleniliyor. Toplam yolcu sayısı da 78 milyondan 80 ila 90 milyon arasında çıkması beklentisi var. 2025 yılında da 100 milyonu, 102 milyon ve 107 milyon beklentisiyle belirtilmiş. Dış hat yolcu sayısı 50 milyonken 2023'te 52 ila 59 milyon olacağı belirtilmiş. FAVÖK marjını 2023 için belirtilmemiş ama 2025 için %42 ile %45 arasında olacağı belirtilmiş. Yatırım harcamalarında yine 175 milyondan 2022 için 2023'te de 220 ila 260 milyon avroluk bir yatırıma ulaşması beklentisi iletilmiş. Faaliyet raporu ile ilgili değineceğim konular da bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde inceleme yapmaya çalışıyorum. Ben bunları kendim için yapıyorum. Kendimi eğitmek için yapıyorum. Ama bunları sizlere de ileterek sizlerin de en azından bu çalışmalardan faydalanmanızı istiyorum. Ve bununla birlikte tabii ki kanala abone olup beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bunlar beni teşvik ediyor video hazırlamak için. Söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen yorumlara belirtin. Eksikliğim, hatam, kusurum olabilir. Olumlu ya da olumsuz, yapıcı, eleştirel yorumlarınızı bekliyorum. Burada belirttiğim bilgiler ve incelemeler tamamen kendi fikirlerim, kendi beyanlarım. Lütfen kendi araştırmanızı, incelemenizi kendiniz yapın. Bir hisse alıyorken sadece bir para vermiyorsunuz. Hissesini aldığınız şirkete ortak oluyorsunuz. Bunun bilinciyle yatırımlarınızı yapın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.